Arkadaşlar bugün P U B G Mobile ikinci bölüm videosu. Videonun ana şeyini anlatayım. Arkadaşlar silahsız ee, ve tabancasız oyun oynayacağız. Bıçakla adam öldürebiliriz. Sadece bıçakla ve e, yardım e, kiti böyle ekipmanlar kullanacağız. O kadar. Şimdi oyuna geçelim. Bir dakika şuradan bir şey de değiştireyim. Yok, buradan boş ver. Şuradan otomatik, şuradan şunu seç. Ay, A K M'ni seç. Şimdi başlıyoruz ve arkadaşlar iki dakika sonra geliyorum. Ve geldim arkadaşlar. Şimdi nereye atlayalım? Bu üç numaradan ayrılalım. üç numara nereye işaretlemiş? Tamam, üç numaranın olduğu yere atlayabiliriz. Yani arkadaşlar amacımız pa yani bıçakla adam öldürmek, bir de silah yok arkadaşlar. Şimdi gerçek adam gelse Allah bilir neler yapacağım. Yani düşünün. Arkadaşlar oyun geç gelebilir yani sekiz senelik telefon olduğu için. Yani düşünebilirsiniz yani. Heh, şimdi hemen geldi. Anam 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 anam. Ha, şurada direkt ben vurdum. Aa dur lan arkadaşlar bir dakika, gelmedi oyunda. Şunu alalım bir dakika. Aa, bunu al, al, alsak da bir şey olmaz. Şimdi yardım kitleri bulmamız lazım. Şuradan para, para alalım. Çantamızı alalım. Şöyle girdiğimde ana adam var. Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Adam, aa gel lan üç numara, adam olun. Şşş, adam ol. Gel gel, help me bro, help me, help me. Adamsın be, gel bir numara. Gel lan. Lan kurtar.
Lan kurtarsana. Ya kurtar be. Gel kurtar kurtar. Gel, help me help me bro. Yani kurtar ha. Oh be arkadaşlar. Adam gerçek çıktı ya. Lan kurtarsana. Neyse arkadaşlar şu kurtarmak. Oh be. Kurtardı be. Şundan sadece yardım kiti almam lazım. Arkadaşlar silah aldığıma bakmayın, hepsini bırakacağım şimdi. Tamam. Bu kötü ya, benim pala daha iyi şu. Şimdi adam arayalım. Adam arayalım. Dur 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 bro bekle bro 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 bekle bro bro. Neyse arkadaşlar ya, kurtardı ki bizi. Ölecektik lan. Suat bir şey diyeceğim. Benden engelini kaldır, kaldırır mısın? Yok oğlum. Ama hırsız dediğim için yani azıcık üzülmüş olabilirim. Ölüyorum ölüyorum. Arkadaşlar ölüyordum lan. Nerede lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel buraya arkada değil mi? Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar adam beni vuracak ya. Öleceğim şimdi, öleceğim, öleceğim. Durun. Arkadaşlar, ay gel gel gel, beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar, artık beni kurtar. Öldüm. Yani arkadaşlar e, neyse arkadaşlar.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz man.